Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. İstanbul'dayız, Beylikdüzü'ndeyiz. Kenan Bey'i çok iyi tanıyorsunuz ekranlardan. Balığı, denizi, doğayı bu millete sevdiren adam. Balıklarla, doğayla, denizle konuşan adam. Ve şu anda emsalsiz Türkiye'de, belki de dünyada bir ilk olan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ndeyiz. Kenan Balcı Bey ile beraberiz. Evet Kenan abi, tekrar merhabalar efendim.
Efendim hoş geldiniz. Başarılarınızın devamını dilerim. Gümbür gümbür gidiyorsunuz maşallah. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin inşallah efendim.
Cümlemiz. Evet Kenan abi, balığı, denizi, doğayı sevdirme adına İstanbul'a her geldiğimizde size mikrofon uzatmadan edemiyoruz. Tekrar burayı tanıtmamız lazım. Gelecek kuşaklara da balığı sevdirmemiz lazım. Balığı tüketmemiz lazım. Bir ilk olarak bu güzel müzeyi vücuda getirdiniz. Yok böyle bir şey.
Efendim dünyada yok.
Evet.
Dünyada böyle bir şey yok. Çünkü bunun ana ham maddesi balık. Balık ne demektir balığın anlamı? Akar, kokar, çürür, yok olur. Biz Allah'ın izniyle, Allah bize nasip etti. Buradan gelin kardeşim, hoş geldin. Buradan gelin kardeş.
Şöyle kamerayı alın, buradan girin.
İsterseniz neyse. Allah bize nasip etti. Bu balıkları ölümsüzleştirmeyi başardık. Öğrencilerimiz 30 sene önce gelirdi, öğretmenimiz bize ders verdi. Şu balığı göster diye.
Bazı nedenlerde mesela mevsim olmadığı için balığı gösteremezdik. Öğrenciler üzgün üzgün giderlerdi. Efendim, herkesin gayesi nedir? Ne için çalışıyor? Ne için koşturuyor? Herkes para için koşturuyor. Denizlerde, Karadeniz, Marmara'da Allah'ın Türk halkına bir lütfu. Efendim, denizlerimiz tükenmeyen madenlerimizdir. Denizler ekmeden biçtiğimiz tarlalarımızdır. Bakın, yarım asırdır balıkçılık yapıyorum. Karadeniz'in suyu, Marmara'nın suyu balık olsaydı biterdi. 3 defa biterdi. Bakın efendim, o kadar çok balık tutuluyor ki Türkiye dışında yabancı ülkelere de gönderiliyor. Bitmiyor. Neden bitmiyor? Bir hamsi 100.000 adet yumurta yapıyor. Bir kalkan balığı 1 milyonun üstünde yumurta yapıyor. O yumurtayı da %70'ini kalkanın yumurtadığı yumurtaları da bazı balıklar tüketerek onlar da kendilerine gençlik iksiri aşılıyorlar. Büyüdükçe büyüyorlar, büyüdükçe büyüyorlar. Mesela çinekoptu, lüfer oldu. Lüfer de kofana oldu, kofanay da akgü oldu. Küçük balık, büyük balıkların ilacı da küçük balıklar havyarlar. Ne demiştik? Ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız, tükenmeyen madenlerimiz. Bakın, Türk halkı olarak maden arıyoruz, para arıyoruz. Deniz, 1 kilo balık tutuyorsun 20 lira, 1 kilo balık, 10 kilo balık tutuyorsun şu kadar. Yani tükenmeyen maden bizlerle.
Sen şimdi burada Kenan abi ölümsüz hale getirdin bunları. Şu an burada balıklar akmıyor, kokmuyor ve güzel bir şekilde istifademize sundunuz.
Evet efendim.
Kaç çeşit balık var burada şimdi Kenan abi?
Efendim, kaç çeşide girmeyeceğim. İnsanlarımıza şu tavsiyem vardır. Bakın, deniz dedik. Denizden ne çıkıyor? En başta balık çıkıyor. En başta balık çıkıyor. Balık ne demek efendim? Balığı bunun herkes çok iyi anlaması lazım. Anlatıyorum, anlatıyorum, bilmeyenler var. Efendim, balığın anlamı şudur. Anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır.
En helal, en temiz.
En helal, en temiz. Arkadaşlar, saygıdeğer abiler, değerli seyircilerimiz, bizler ne bekliyoruz? Sağlıklı besin. Ben demiyorum. Doktorlarımız diyor ki, profesörlerimiz, bilirkişilerimiz diyor ki, bakın ilaçlarımızın yan etkisi vardır. Doğal ürün balıktır. Balık Kenan'ın değil efendim. Kenan köprüdür. Sizlere anlatıyor. İsterseniz tutarsınız, isterseniz tutmayasınız. Doktorlarımız ne dedi? Her ilacın bir yan etkisi var. Balığın yan etkisi yok efendim.
Balık ne dedi Kenan abi?
Balık beni ye dedi. Kendin yemesen mutlaka çocuklarına yedir. Neden? Çünkü küçük çocukların kemiklerini geliştiriyor. Yaşların kan dolaşımını hızlandırıyor. Onun için herkese önerimiz, herkese tavsiyemiz balık. Balık. Efendim, bakın demin bir şey söyledim. Balık tut tut bitmiyor. Ye ye bitmiyor. Sat sat bitmiyor efendim. 50 senedir Türk halkı bakın kovalarla denizden suyu çekse bitirirdi. Bakın denizdeki balığı bitiremiyoruz.
Kaynaklar sonsuz.
Kaynaklar sonsuz, tükenmeyen madenlerimiz, ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız. Bakın
Köpek balıklarını fazla görüyorum burada.
müzemizin gayesi nedir efendim? Bakın dünyada ilk olan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi giriş ücretsiz.
Evet.
Allah balıkçı Kenan'a bir şeyler lütfetti. Biz de insanlara elimizden geldiği kadar bir şeyler anlatalım, bir şeyler gösterelim. Efendim çocuklarımızın denizler, balıklar hoşuna gitsin diye mesela büyük balıklarımızı at yaptık. Üstüne de eğerleri koyarak çocuklarımız değişik bir anı yakalasın diye, değişik heyecan yaşasın. Mesela 5 yaşında gelip annesiyle babasıyla fotoğraf çektiren bir kardeşimiz şimdi 30 yaşına gelmiş, 30 yaşında çocuğuyla beraber bu müzeye geliyor. Biz mutlu oluyoruz. Toprak, topraklarımız çok değerli derdi rahmetli babam. Derdim ki içinden, kardeşim ne bir şey demezdim de içimden derdim. Ya toprağın neresi değerli? Yemez içmez. Meğer o topraklar ne kadar değerliymiş. Binadan değerli, fabrikadan değerli, çiftlikten değerli, villadan değerli. Çünkü toprak üretiyor.
Toprak üretiyor. Efendim bina üretmez. Deniz üretiyor. Bir hamsi 100.000 adet yumurta yapıyor. Buyurun efendim. Bakın efendim, Yeşilköy Florya açıklarından yakalanan 800 kilo köpek balığı. Köpek balığı insanlara saldırmaz. Mesela bir insanların içinde şu vardır, köpek balığı saldırır. Hayır efendim, saldırmaz. Köpek balığı derin suda yaşar. Çünkü ağırlığının 11'de biri kadar akciğeri vardır. Mesela yunus balığı da suyun üstüne çıkmadan yaşayamaz. Çünkü akciğeri yoktur, çatlar. Bakın efendim, çeşit o kadar çok ki insanlar birbirine benziyor ama balık birbirine benzemez. Bakın hepsinin değişik yapısı, hepsinin değişik tadı, hepsinin değişik lezzeti. Kimi kılçıklıdır, kimi kılçıksızdır. Kimisi sert etlidir, kimisi beyaz etli, kimisi kırmızı etli. Efendim o kadar çok çeşidimiz var ki öğrencilerimiz gelip heyecan duyuyor. Öğretmenlerinin verdiği dersleri yaparak efendim denizlerin ne olduğunu anlıyorlar. Bizim de gayemiz bu.
Orkinos. Orkinos.
Efendim demin insanlar birbirine benzer, balıklar birbirine benzemez demiştik değil mi? Efendim mesela orkinos çok balığın et rengi beyaza andırır. Kıpkırmızı dana eti gibidir.
Ben ilk yediğimde ne demiştim sana burada?
Çocuklar
Bu dedim arkadaş dana pirzola mı dedim bu ya?
büftek mi demiştiniz? <laughs> Evet, dana pirzola mı?
Meğersem orkinosun eti.
Evet dediğiniz gibi efendim, kıpkırmızı orkinozun eti. Efendim orkinozun etini satmışız müşterilere. Omurgasını, iskeletini de mumyalayarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne armağan edilmiştir. Balık ne dedi?
Balık beni ye dedi.
Neden? Çünkü balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Balıktan selam. Efendim hamsi memleketimizde bol. O kadar bol ki efendim.
Nerede bol Kenan abi? Yiyemiyoruz ya.
Efendim o kadar bol ki yine bol.
Eskiden çocukluğumuzda bol.
Çünkü Türkiye'yi doyuruyor. Türkiye'nin fazlası geliyor. O fazlalığı bahçelere yem, Tavuklara yem olarak kullanılıyor. O kullanılmasın. Neden? Çünkü hamsi bol diye hamsiyi insanlarımız fakir gıdası olarak görüyor. Efendim hamsi fakir gıdası değildir. Hamsi fikir gıdasıdır. Hamsi yiyenin fikri çok olur. Zıp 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 oynar. Hop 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 oynar. Balık, hamsi enerjidir. Hamsi anlatılmaz bir mucizedir.
Balık balıktır, hamsi hamsidir.
Hamsi bambaşka efendim. Hamsi bambaşka. Onun için hamsinin kıymetini bilelim. Efendim 30 sene önce kılıç balığı.
Evet.
Bakın 30 sene önce kılıç balığını hamsinin kilosu kırmızı 10 liraydı, küçük. Kırmızı. Şimdi hiç işe yaramayan.
Atatürk ve çocuklar vardı.
Evet. Kırmızı 10 liraydı. Kılıcın kilosu 10 liraydı. Hamsinin kilosu da 10 liraydı. Kılıç bu derece boldu. Şimdi İstanbul'da bazı lüks semtler vardır. O lüks semtlerde 12 liraya satarlardı kılıcı. Devlet narh koydu. Dedi ki efendim bu semtte, bu bölgede, bu ilçede kılıç 10 liraysa o lüks semtte de 10 lira olması lazım dediler. Devlet narh koydu. Herkes kılıcı 10 liraya sattı. Yani o derece boldu.
Orkinos mu?
Orkinos efendim.
Allah Allah. Bunlardan kurbanlık olur mu?
Efendim bunlardan kurbanlık olmaz. Ama bunlardan evet
Şimdi kurban yaklaşıyor, kurban geldi aklıma. Şunun büyüklüğüne bak, dana kadar.
dana kadar evet. Efendim orkinoz balığının bakın benim bir buçuk misli büyüklüğünde etini müşterilerimize satmışız.
Allah.
Omurgasını Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne armağan edilmiştir. 30 sene sonra biz buna parmak basıp hatıra fotoğrafı çektiriyoruz. Bunun tarifi olur mu efendim? Bu işte maden efendim. Kömür madeni 1 lira, balık madeni 1000 lira. Balık senin sağlığına yardımcı oluyor. Kömürden belki üşürsen atlatırsın ama sağlığı kaybedersen atlatamazsın. Bu sana sağlık veriyor. Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balık.
Bunların içine ne koydun sen?
Efendim bakın bunların etini sattık. Yalan yok. Bazısı diyor ki efendim bu diyor plastikten yapılmış, bu diyor tahtadan. Hayır efendim, bu normal balıktır. Bakın bunu sırtından yarmışız. Ameliyat edilmiştir bu.
Etini müşterilerimize satmışız. Çöpe gidecek, çöp olacak. Omurga, iskelet, kafasını da mumyalayarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne kazandırılmış. Bu Akya'dır efendim. Akya'dır efendim. Mesela insanlar inanamıyor. İnanası gelmiyor. Bakın köpek balığı kaç cins? Siz dersiniz ki 5 cins, 10 cins, 30 cins. Köpek balığı 360 çeşit köpek balığı türü var. Denizde yalnız 360 çeşit köpek balığı türü vardır. Bakın hepsinin birbirinden farkı vardır. Mesela kılıç balığının 12 çeşidi vardır. Demin kılıç balığını gösterdim ya size. Onun 12 çeşidi vardır. Mesela yılan balığı. Yılan balığı inanabiliyor musunuz kardeşim?
Kenan abi yenir mi bu?
Bu yenir. Denizde olan ismi yılan, şekli yılana benziyor ama balıktır.
Balık.
Öbür yılanlar yenmez. Bu denizde ve tatlı suda olan yılan balığı. Bakın efendim, boyu kısa ama kalın. Kafası büyük. Fener balığı dedim ya efendim. Bakın ön dişleri var. Orta dişleri var. Bir de boğazına yakın, mideye yakın olan dişleri var.
Dişler var içinde.
O mideye yakın olan dişlere avı yakalanınca kurtulma şansı yok. Ön dişlerine mesela ağzını oynatırken bazen kaçabilir. Ama bak mide dişleri deriz. Mide dişlerine yakın olan kurtuluşu yok.
Kenan abi şimdi yok. Bunları sanki tuzlu balık. Böyle kesip insan yiyesi geliyor şu.
Efendim
Suda poğlayıp.
balık o kadar güzel ki, o kadar neşeli ki. Şimdi bazen müşterilerimiz gelir, misafirlerimiz der ki, kardeşim ya bu yalan, bu mikadan bir şey, plastikten bir şey yapılmış. Efendim bakın, sarı köpek balığının ameliyat yeridir. Bakın ameliyat olmuş etini kanser hastalarımıza Allah şifa versin. Kanser hastalarımızın etini ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Kanser hastalarına iyi geliyormuş köpek balığı. Efendim dünyada kanser olmayan tek canlı köpek balığı diyorlar. Ben diyemiyorum, uzmanlarımız diyor.
Ne cinsidir o? Pullu. Sazan mıdır?
Allah'ım senin verdiğin nimetlere şükürler olsun. Bakın sazana benziyor, sazan değil. Levreye benziyor, levrek değil. Samona benziyor, samon değil. Bakın efendim Allah'ın bir lütfu, şu dişlere bak ya. Sarı kulak, sarı kulak. Duymamışsınızdır. Bu da yılan balığının değişik çeşidi. Bakın elini sür abi. Neye benziyor abi? Kofanaya benziyor değil mi?
Bak ne güzel ya, hemen ya orijinal bir şey yakalıyorsun. Kardeşim bu da bir köpek balığı. Bakın bunun üstünde raptiyeler var. Size söyledim, anlayamadınız değil mi? Bak raptiyeler var. Bu da bir efendim Allah tarafından.
Kim çaktı onları?
Yani kimse çakamaz bunu. İstese de bunu çakamaz kardeş.
Raptiyeli köpek balığı.
Evet, istese de şunu yapamaz. Allah'ın bir lütfu kardeş. Buyurun. Köpek balığı.
Bu da hoşuma gitti.
O sizin ikinci gelişinizde yediğiniz akya. Bu akya, akya türüdür. Bir ismi de akya. Akyalar 2-3 çeşittir. Bu da çeşidinin biri çıplak akya derler buna.
Evet sevgili izleyenler, Bir Milletin Efendisi programının daha sonuna geldik. Deniz Canlıları Müzesi'ndeydik. Yüzlerce çeşit burada mumyalanmış, ölümsüzleştirilmiş balıklar var. Bunları eş, dost, çoluk çocuk gelip Türk halkının ziyaret etmesi gerekiyor. Tabii tezgahta da güzel taze balıklardan da
Efendim teşekkür ederim. Taze balık yemesinler. Taze balık yemeden önce müzedeki balıkları incelesinler. Balığın ne demek olduğunu görsünler. Balık nedir onu bilsinler. Deniz nedir? Denizin ne demek olduğunu bilsinler, anlasınlar bu balıklara bakarak. Müzemiz Türkiye Deniz Canlıları Müzesi Beylikdüzü'nde, giriş ücretsiz. Herkese saygılar, sevgiler. Hayatında herkesin hiç olmasa bir kere bu müzeyi incelemesi menfaat icabıdır.